Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bu oyunu oynuyoruz. Neyse, başlayalım. Nasıl bir oyun bilmiyorum. Oynuyoruz işte. Tamam. İstemiyorum dur ya. Bekle bir kendim oynayayım oğlum, öğreneyim. Tamam, bana ne bana ne, istemiyorum istemiyorum. Şimdilik. Abim var ya. Daha çok var. Neyse tamam, devam edelim biz. Buraya basınca ne oluyor? Tamam, neyse. Neyse şöyle tamam. Nasıl bir oyun oğlum? Çok sıkıcı bir oyun bu. Neyse, bu oyun ben hiç beğenmedim. Bu oyun bu kadar oynayacağım. Bir dakika sadece. Hepinize görüşürüz. Bay bay.